Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'un tanıtımını yapacağız. Neden böyle bir şey yapıyorum arkadaşlar? Tamam, iyi. Biz tabii böyle Roblox'un videolarını vesaire hep çekiyoruz. Ama Roblox'a yeni başlayan arkadaşlarımız nasıl oynayacak arkadaşlar? Tamam, iyi izliyorlar, like'larını atıyorlar. Ama oynayamadan ne şeyi yani ne kıymeti olacak? O yüzden ben de şimdiki oynayamayan arkadaşlarım için bir video yaptım. Eğer bir videoya sığdıramazsam ikinci videoda ardından gelecek arkadaşlar. O zaman hiç uzatmadan videomuza başlayalım. Böyle nasıl yüklenecek falan derseniz Google'a girdiğiniz anda buraya böyle Roblox yazdığınızda böyle direkt karşınıza çıkıyor. Bakın ben az önce hesaptan çıkmıştım göstermek için. Bakın burada benim hemen şeylerim gösteriyor. Tabii kayıt yerine gelin siz. Burada böyle kayıt yerine gelin. Böyle arkadaşlar burada sallayabilirsiniz. Ama arkadaşlar bu yılınızı gerçek yıl yapmayın. En eskisi yapın arkadaşlar. 1921 yapın arkadaşlar. Neden? Çünkü böyle mesela ben 2009'da doğmuştum. Evet bakın bu gerçek, ben 2009'da doğmuştum. 2009'u yaparsam arkadaşlar oyunda mesaj yazarsam böyle her yazdığınızı böyle kareli olarak gösterir. Oyun sizin yaşınızı küçük olarak kabul eder ve her yazdığınız böyle olumsuz olarak düşünür ve kare kare yazar. Ama eğer böyle yaşlı yaparsanız kendinizi, sizi büyük böyle her lafı edebilecek bir yaşta görür ve böyle de şey yapar yani arkadaşlar, sizi tanır. O zaman ben rastgele bir hesap açayım arkadaşlar. Şöyle deneme diye bir şeyler yapalım işte. Sallıyorum arkadaşlar ben şu an. Tabii siz sallamayın. Kendi şeyinizi yapın. Şifreyi de şöyle salladım arkadaşlar. Erkekim ben. Tabii siz kızsanız kız yapabilirsiniz ama ben erkek yapacağım. Hemen kayıt olsun arkadaşlar. Evet, kaydetmeyeceğim hiçbir zaman. Hemen kaydolsun arkadaşlar. Geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi arkadaşlar böyle şey yaptığım hesap açtığınız anda şöyle bir ekran verecek arkadaşlar. Yani sizin ana ekranınız oluyor bu. Bilgisayarda oynayanlar için şöyle burada ayarlar kısmı var arkadaşlar. Ayarlara basıyorsunuz. Sonra burada settings kısmına basıyorsunuz arkadaşlar. Bu tabii kişisel bir şey olacak şu ana kadar. Bakın account info diyor arkadaşlar. Böyle bir yerdeyiz. Bakın arkadaşlar burada theme light diyor. Bunu böyle dark yapıp kaydederseniz böyle ekranınız tamamen böyle siyah olacaktır arkadaşlar. Bir de burada böyle açıklama kısmı var. Buraya ben sallıyorum. Tabii siz istediğiniz şeyi yazabilirsiniz. Bunu yapınca ne oldu arkadaşlar? Profilinize gelince, pardon yanlışlıkla home'ye geldim. Böyle profile gelince gördüğünüz gibi burada böyle kareli kareli çıkıyor gördüğünüz gibi ben salladığım için. Yani böyle girenler buradaki yazıyı görüyor arkadaşlar. Settings kısmından devam edelim. Bakın burada başka şeylerinizi doğrulayabilirsiniz. Mesela ben YouTube'un buraya şey yapıyorum. YouTube linkimi girdim buraya. Save diyorum. Tabii kaydetmeyecektir. Aa, kaydetti, ne güzel. Bakın bunu yapınca ne oldu? Profile giriyor. Bir saniye, gelmedi galiba.
Arkadaşlar, ben gelince hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, zorla olsa da geldi. Bakın, burada gördüğünüz gibi bir YouTube simgesi var. Sizin profilinize bakan kişiler bu YouTube simgesine bastığında böyle direkt sizin YouTube kanalınıza ışınlanıyor arkadaşlar. Işınlanıyor. Böyle işte daha ne denir? Burada böyle başka Facebook'unuzu da Twitter'ınızı da Twitch'inizi de böyle doğrulayabilirsiniz. Bu security kısmında pek bir şey yok arkadaşlar. Burada e-mail'inizi buradan doğrulayarak hesabınızı ultra korumaya alabiliyorsunuz. Privacy, who can message me, yani size Roblox'ta kim mesaj gönderebilir? Arkadaşı ben Roblox'ta kimler mesaj gönderebilir? Arkadaşlarınız mı yoksa kimse mi arkadaşlar? Who can chat with me up? Bir oyundayken bana kim mesaj gönderebilir? Ne olan? Böyle beni VIP sunucularına kimler davet edebilir? Böyle yapıyorsunuz. Bana kimler join olabilir? Everyone. Inventory'mi kimler görebilir? Böyle yani arkadaşlar. Bakın, burada para miktarını soruyor. Girdiğiniz kartın para miktarını gösteriyor size arkadaşlar. Bedava banka gibi bir şey işte. O zaman arkadaşlar, şöyle eve dönelim. Home'yi zaten herkes biliyor. Eve gidiyor direkt. Profil. Profile bastığınızda böyle sizi tekrar oyuna alıyor. Mesaj. Bakın, oyuna yani hesabınızı kayıt olduğunuz anda oyunun kurucusu Builderman abimiz direkt "Roblox'a hoş geldin" diye mesaj gönderiyor. Bakın, sonra onun altında Friends kısmı var. Bakın, şöyle benim arkadaşım sıfır. Burada following, followers gibi şeyler arkadaşlar. Bu followers beni takip, yani sizi takip eden kişileri gösterir. Following ise sizi yani sizin takip ettiğiniz kişiler. Şu request'ta size gönderilen arkadaş isimlerini gösterir. Onun altında da bir avatar var. Eğer erkekseniz Roblox'a girdiğiniz zaman size böyle bir karakter verecek arkadaşlar. Tabii kızlar için de farklı oluyor. Bakın, daha ne bulabiliriz ki burada diyorsunuz arkadaşlar. Bakın, Avatar Shop'a geliyorsunuz. En üst kısımda Avatar Shop var. Burada View All Items'ı tıklıyorsunuz. Sonra aşağıya inip arkadaşlar, buradaki Free kısmını aktifleştiriyorsunuz. Ve size burada böyle bedava olan eşyaları sunuyor arkadaşlar. Yani bu da Roblox'un bize hediye ettiği küçük bir şey. Başka neyi gösterebilirim arkadaşlar? Onun dışında ne gösterebilirim pek bilmiyorum. Sanırım en şey ayarlar bunlar da. Buradan da böyle eventlere bakabilirsiniz. Eventler ne işe yarar? Eventler size bedava avatar eşyası veren şeylerdir. Oluşturmak gelince böyle Roblox Studio'da kendi oyununuzu oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle yani bu kadar, ne diyebilirim başka? Setting logout derseniz arkadaşlar hesaptan çıkarsınız. Şifrenizi hatırlamıyorsanız da hadi bay bay. Bende Roblox artı var bir de. Roblox artı sizlerde pek olmayacaktır. Roblox artıyı da direkt şey yapabilirsiniz yani. Yani Google mağazasından alabilirsiniz. Chrome Google mağazasından alabilirsiniz Roblox artıyı. VIP server şeyinde göstermiştim videosunda. VIP server şeyinde göstermiştim videosunda. Yani bu kadar. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Eğer şifrenizi değiştirecekseniz de tekrar settings'e geliyorsunuz.
Ve buradan password'unuzu, önceki password, yeni password ve password'unuzu doğrulayın yeri var arkadaşlar. Yani bakın burada şey de doğru ama ben bunu sileceğim. Tamam. Tamam. Buraya böyle kimsenin görmemesini istiyorum. Tamam, oldu. Ama no one demiştim, tamam oldu. Yani kısaca böyle Roblox. Aa, bir de şey var. Profile giriyorsunuz arkadaşlar. Bakın şu hemen şey profilin yanında bir şey yazabilirsiniz. Şu 3 noktaya basıyorsunuz. Update status diyorsunuz. Ve buraya bir şeyler sallıyorsunuz işte. Ama siz istediğiniz şeyi yazın, sallamayın. Bakın burada da böyle gözüküyor. Bir de nasıl birini takip edebileceğinizi göstereceğim. Mesela ben direkt buradan kendimi takip edeyim. YTBR amaçsız Mert. Evet, yalnız bu ne ya? YTBR amaçsız Mert diye böyle yazıyorum. Mesela oyuncu olarak geliyorum. Sonra kendi profilime giriyorum. Buradan kendime şöyle bir arkadaş isteği göndereyim. Bakın yine 3 noktaya girip follow diyorsunuz ve şu anda kendimi takip ettim. Bakın burada benim küçük YouTube simgem var. Buraya basınca tekrar DogusBCT'ye atıyor. Böyle güzel işte, böyle güzel şeylerim var. Ne diyeyim? Beğendiğiniz oyunları arkadaşlar favori ekleme şeyini göstereyim. Bir oyuna giriyorsunuz. Mesela çok beğendiniz. Favorite'ye basıyorsunuz. Buradan bu yıldızı aktifleştiriyorsunuz ve bu sizin favorinize ekleniyor. Nereden görüyorsunuz? Profilinize giriyorsunuz ve gördüğünüz gibi favoriler kısmında burada ekli arkadaşlar. Daha merak... Bir de bakın. Burada following 1 oldu şu anda. Bakın o following 1'e girdiğinizde direkt takip ettiğiniz kişileri böyle buradan gösteriyor. O zaman arkadaşlar ikinci videoya gerek kalmadı. Neredeyse her şeyi anlattım hızlı hızlı. O zaman videoyu beğendiyseniz bir like'ınızı alırım. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Bay bay. Bye.